Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'da R P G savaşı oynayacağız. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ee, ne yapsak ne yapsak? Drop'a atlayalım. Süresi bitmeden. Aa, yeni drop atlayalım. Vazgeçtim. Hadi bakalım. Bak. Hayır, tam da üstüne attım. Aa. Aa, maç bitmiş. <laughs> O zaman yeni maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi de normal savaşa girdik ama maç değil arkadaşlar. Nasıl desem yana? <laughs> Yani eliniz, yani normal harita düşünün ama çok küçük alan var her yerde. Çok küçük harita. Normal yani. Sadece şuralarda, şuralara gideceğiz. Elimize silahlar verecek. Hiç loot yok. Onlarla adamları öldüreceğiz işte, olay o. Hadi bakalım, atlayacağız. Hadi. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben şu adamı şu adamı alırım. Arkadaşlar bu arada K N T de olabiliyor. Her şey olabiliyor. Yani K N T savaşı yerine bu olabiliyor. Öyle diyeyim size. Hemen yeniden doğuyorsunuz. Ben nereye atlıyorum size şöyle söyleyeyim. Şuraya bir bakmak istiyorum ya. Alan, alandı. İnşallah ölmez. Aa, böyle bir yer var. Tamam, şimdi yaktık oğlum sizi. Yaktık yaktık. O zaman bak arkadaşlar, şurası iyi bak. Hissettim ya. Hangi silahım var? Mini on dört mü? Emin olmadım. Galiba Mini on dört. Mini on dört. Ya da Thompson da olabilir. U M P de olabilir. Uzi'ymiş. Ah, bayıldım. Çok korktum. Canım sıfır. Şöyle. Çok hızlı basılıyor burada. Adam bombalamak istiyor canım. Bir adam bulsam bombalayacağım direkt. Kardeşim. Nerede? Aha.
Yes be. Ya sen hayırdır? Sen kimin, kimi öldürüyorsun? Thompson, M P var. Thompson yerine M P'yi alacağım kesinlikle. Kaç şurada. Tamam. Hadi bakalım. İki bombamız var. Bir adam bomba olarak bir araçta iki kuş diyebiliriz yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer de şuraya attım ya. Ay yeni drop'a gideyim. Vazgeçtim. <laughs> A V M çıkar inşallah. A V M çıkmayabilir çünkü arkadaşlar şu anda K N T modunda değiliz ya. Avuk falan çıkacak diye düşünüyorum. Ah ya. Tam şurada. Buraya düşecek drop. Ben çıkayım şuraya gideyim. Çünkü yoksa ölme ihtimalimiz yüksek. Ay geri geri yüzme de mi var? Hemen var. M iki yüz kırk dokuzmuş. Adam, adam neredesin adam? Şuradan çıkıyorlar. Her yerden sıkıyorlar onu. Şuradan gideceğiz artık şöyle. İnşallah görmez. Direkt ölüyor adam. Bayılma da yok. Adam var. Aldım. Bayıldım. Sağlık çantası var. Şunu şu. Gerçekten yarım saat ben bunu bekliyorum. Ya yeter. Öl, öl. Öl artık.
Hadi bakalım. Şunun mermisini eve gidip doldursak mı? Evde de oturalım. Ben de cam basayım. Artık sağlık çantası basacağız. Ne yapalım? Hadi bakalım. Başka nerede? Şuraya adam gelecek muhtemelen. Evet, H S yedi. Oraya bombalayamam ama. Aa, bir dakika. Taktikle belki bombalayabilirim. Şöyle yapayım. Şöyle. Ama yine bombalayamadık yüzde yüz. Nereden sıkıyor? Şuradan sıkıyor. Nerede? Yedi mermim kaldı. Ne yapacağım? Hadi artık git. Hmm. Nereden sıkıyor ki? Nerede onlar? Nereden sıkıyor ya? Çatıdaymış. Oraya seni döveceğim öyle. Dur ben oraya geliyorum. Ha, şuraya böyle gidiyorum. Hadi bakalım. Ya gidemedim. Maç bitti. Arkadaşlar. O zaman son bir arena atıp bitirelim videoyu. Evet, evet arkadaşlar. Başladık. M dörtümüzü alalım. İlk çift M dört oynamayı düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aynen tam da böyle oluyor. Kayma açık.
Hello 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 भाई, hello hello, कोई मारना मत।
Kapatayım şunu. Bakalım.
Takım olduk galiba. Bombelemezsem onları. Yani ne olayım ya. Bak alın izleyin arkadaşlar. Hayır. Bombeleyemedim. Şuraya attı kendi kendine. Ne olayım? Akıllı olayım. Ya bombalıyor bak. Şurası ne bombalıyor? A K çekmiş ya. O zaman sen kaçındın. Ka ka kaçındın. <laughs> O zaman aldım. Bir de asıl silahımızı alalım. Siz bittiniz oğlum. Öyle yaktım oğlum, sizi yaktım lan. Yes. Şimdi takım arkadaşlarımı da bombelemiş oldum. Ay oğlum adam hile mi lan? Duvar arkasından vurdu. İnşallah değildir. Yok ayvayı yer. A V M al kaç. Bak. Arkadaşlar hepsi duvar arkasından vuruyor bak. Önce hepsi hile şunların. Sen, ben de seni bombalarım kardeşim. Sen istedin. Hile hile fark etmez bize. Bomba için. Neredesin kanka sen? Böyle bir bombalayacağım ki. Ah kendimi yaraladım. Ya hem bittin kanka. Sen istedin yani. Ben full bombe oynayacağım, bombe. Benimkilerin hepsi team oluyor. Ben de oluyorum. Oğlum siz bombelerim lan. Sen istedin kanka. Nerede de A V M çek. Hadi bakalım. Nerede var o zaman? Oha. Kardeşim sen istedin. Of güzeldi ama yani. Tamam. O zaman K doksan sekiz almıyorum. iki M yedi yüz alıyorum. M yedi yüz öyle bir oynuyorum ki arkadaşlar inanamazsınız yani. Yakıyorum etrafı ya maşallah. Ama ilk önce bombele.
Benim arkadaşı da patlattım. Yeah. Şimdi sen bittin kanka. Kanka da patladım demek ki düşmüş. Şimdi sen bittin kanka. Bir S T'den ama ölmedim. Ama öldüler. Sıkıntı yok.
Killing spree for the blue team.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Expired. Target down. Expired. Reloading. Killing spree for the blue team.
Hile falan diyenler oldu.
Team streak put to an end. Cover me.
Ya arkadan sıkıyormuş. O zaman M dördümü çekelim kanka. M dörtte de hafiften iyi oynuyorum. Yani iyi oynuyorum. M dörtte kim iyi oynamaz ki yani arkadaşlar. Yani ben hep söylüyorum ya. Bunu siz istediniz. O zaman şu M dört alacağız. Bak. Hayır. Bir dakika. Şöyle olsun ya. Yok. Ne güzel ya. Aa bir dakika. <laughs> Tamam. Böyle daha iyi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
A B M'ye gerek yok. Hayır, hayır kendim attım yanlışlıkla ya. Kanka sen istedin al. Yine bombalarız. Bir şey değişmez kanka. Evet bombaladım. Aldık onu şimdi. Ya değişmiş oldu. Sen bittik kardeşim. Sprey izleyin. Atamadım ya. Vuruyor iki numara senin sen bittin kanka. Bence kaç.
Great! You're about to win!
Şimdi size Uy.
Reloading!
Ya hepiniz leş çalıyorsunuz. Al kanka. Ben çalmadan doğru düzgün alırsın da. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.